Ah, böceklerden bıktım usandım.
Gezi öncesi böcek ilacı sür demiştim. Bakalım yanımda var mı? Aa, şanslısın. Organik.
Leylak kokulu mu? Kalsın. Kokusuz bir şeyin var mı?
Ya bu ya da büyük babamın muz yöntemi. Sen seç.
Ormandan nefret ediyorum.
Hey çocuklar, buraya gelin. Bunu görmeniz lazım.
Vay canına. Burası harika bir yermiş.
Eh.
Gitmeyi sürdürürsek kesin bazı kalıntılar da buluruz.
Bu çok heyecan verici olur. Hep görmek istemişimdir. Tabii antik muhafızlara dikkat etmeliyiz.
Gözlerimi dört açacağım.
Antik muhafızlar da neyin nesi böyle?
Efsanevi bir gençlik kaynağı. Taştan bir dev koruyor.
<laughs> Buna sahiden inanıyor musun?
Umarım bataklığa düşersin.
Aa, yapma Gwen. Sadece takılıyorum. Dur, muhafızlarından birini buldum. Boş ver gitsin, kayaymış. Gwen, bu kadar da...
Ben, iyi misin?
Evet, önümde koşan biri vardı.
Heh, galiba hala orada duruyor. Bir bebek mi?
Iı, bekleyin biraz. Yırtık kol, kirli sakal ve şaşı gözler. Bu Timbuktu. Sadece bebek halinde.
Ne? Bu şimdiye dek duyduğum.
Ne diyordun Gwen?
Oh, yavaşla biraz. Senin gibi küçük bir adam burada. Hey, hey, acelen ne? İşte, muza ne dersin?
Büyük baba yapma, o düşmanımız.
O sadece bir bebek.
O Buktu ve iyi işler de yapmaz.
Belki de yeğenidir.
Bu o.
Bir yere gitmek istediği belli. Belki de diğer bebeklerin peşinde. Öğrenmenin tek yolu var.
Bebek bile olsa ona hiç güvenmiyorum.
Durun, gerçek bir antik tapınak mı? Gidelim.
Ha, ha, zavallıcık bitkin düştü.
Zavallıcık mı? İnsanların hayatını tehlikeye attığını unuttun mu? Ve kahraman gibi davrandığını. O adam sloganımı çalmıştı.
Ah, tamam. Bu kadar. Yeter. Sanırım içeri girmeliyiz.
Tapınağı görmeyi sen istedin. Ürkütücü.
Ee, o kadar da kötü değil. Hatta muhteşem. Gerçekten bu.
Gwen, bak dev bir muhafız.
Aa!
Yanıldım, kayaymış. <laughs> Olamaz, oyun zamanı geldi galiba.
Koşun saklanın.
Bu maymunların nesi var böyle?
Onlar buralı, muhtemelen yerlerini istila ediyoruz.
Burası artık benim yerim. Evet, kaçsanız iyi olur.
Maymunların dilinden anlıyorsun ben.
Evet, acayip anlarım.
Boş ver gitsin. Bir kaynak mı? Çok tuhaf. Hadi canım, bu gençlik kaynağı olabilir.
Ne? Yok, o sadece bir efsane.
Asmaların arkasında ne var?
Kaya muhafız.
Uuu, erkek arkadaşın mı yoksa?
Komik değil.
Bu şeylere gerçekten de inanıyor musun?
Bu adam gerçekten oradan geçmemizi istiyor. Risk olmadan kazanç da olmaz.
Erkek arkadaşın bekler. Du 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 du.